Ay. Herkese selamlar. Bugün DİZİ Part 5 çekeceğiz. Evet ama ücretsiz hediye bir bakmazsak olmaz. Bakalım bakalım. İki tane var. Güzel. Önce buna başlayalım. <coughs> Bunu kullanırım. Elimle yapacağım. Bunu kesinlikle kullanabilirim. Çok güzel bir tişört. Burada işte bu fotoğraf. Bunu hiçbirini beğenmedim. Sadece bunu beğendim. Çok güzel. Ay. Ne bakayım şuna. Kadar ana sınıfında işte devam edeceğiz. Şunu kutuya bir. Al bakalım şuna. Hadi bakalım çıkalım buradan. Ana sınıfına gidebilir miyim? Bugün servisimi temizleme videosu çekeceğim çünkü çok kirli. <coughs> DİZİ Part 5 çekiyorum. Evet çocuklar, şimdi herkes defterini alacak. Tamam. Tamam. Tamam öğretmenim. Burada zor kapanıyor. Aferin. Ben de edeceğim.
Aa, kalemim yok. Bir demiş. Hadi bakalım Çınar. Tamam öğretmenim. Yazıyoruz. Evet. Şimdi anlatacağım soru 2 artı 2 kaçtı? Ben biliyorum. Ben de sanırım ama. Ayşe söyle bakayım. 5. Yanlış. Sen söyle bakalım. Tamam. 2 artı 2 eşittir 4. Oha, sen bunu nereden bildin? Annesinin filmde söyle. Hey. Herkes bana alkış yapsın. Çık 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 çık. Aferin aferin aferin. Tamamdır. Şimdi daha zor konuya geçiyoruz. Şimdi anlatır. 2 artı 5 eşittir. Biliyorum, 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 biliyorum. Ha, tamam. Öyle gideceğiz. Yaramazdan başlıyoruz. Nerede benim şeyim? Yok mu başka iki tane? Hadi bakalım. 1, 2 artı 5. 10.
Yanlış. Hı? Söyle bakalım. 2 artı 5. 2 artı 5 eşittir 9. Yanlış. Sen de bakalım Ayşe. 2 artı 5. Sanırım 4. Çok abarttın. Gerçekten çok abarttın. Sen de. 2 artı 5 eşittir 10. Heh, geldik. Evet ada. Ay ada demem. Evet. Evet. 2 artı 5. 2 artı 5 eşittir 7. Oha, çok güzel. Aferin, bir alkış. Evet, şimdi oyuncak zamanı. Herkes yok. Saatimiz gelmiş. Birazcık oyun oynayacağız, sonra da yatacağız. Tamam. Sonra bir saat sonra gideceğiz. Defterlerinizi ben topluyorum. Oyuncak. Üstünü ki. Evet ama bizim oyuncaklarımız yok. Ha, o zaman siz de arkadaşınızdan isteyin. Al da biz de oynayabilir miyiz? Tabii ki de bir dakika. Alın bununla oynayın. Ya da ben bununla oynayayım. Aha. <coughs> Boynuma giyiyor. Oynamak ya. Al bakalım. Teşekkür ederim.
Tamamdır. Koyayım şimdi. Bir saat geçmiş ve geç olanmış. Yok, bir saat geçmemiş. Şunları toplayayım. Evet, hadi bakalım pijamalarınızı giyin doğru yatağa. Tamam. Alabilir miyim? Hı hı. Benim onların yok. Evet, hadi bakalım. Işıkları kapatacağım. Tamam. Of. Evet. Ben. Sen işte arkadaşlar pardon, bir şey koymayı unuttum. O yaramazlık yaptığı için bunları. Hey yaramaz çocuk. Hey. Sen buraya yatacaksın. Güzel güzel aslında.
Oturur. Ve bir saat olur uyandırmayı da. Aa, saat geçmiş, hemen uyandırayım da önlere hemen gelmesin. Çocuklar hadi kalkın. Uyanma vakti. Herkes sıraya. Ada sen üstünü değiştir. Tamam. Tamam, çantalarınızı ben vereceğim. Sen. Yanlış yaptım.
Al bakalım. Tek sıra haline geçin. Kapı neresi? <laughs> Ya of. Koş koş koş. Annesi <clears throat> ablası gelini alıyor. Ben gitmem lazım patron. Part 6'da görüşürüz.